İyi akşamlar, hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Bu yayını bekliyordum açıkçası bir haftadır. Yani diğer hocalarımız darılmasın. Onlarla da çok güzel yayınlar geçirdik ama sizi de merak ettiğim için ben Maral hocamın da çok güzel bir Instagram sayfası var. Çok güzel fotoğraflarını paylaştı, blog tarzında kullandı. Onu da takip etmelisiniz bence. Ben takipçisiyim.
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Buyurun hocam, siz kendinizi tanıtın bize.
Buradan da 2015 yılında ilk görev yerim Şırnak'a atandım. Bu arada sesim iyi geliyor değil mi?
Aha, evet, bir sıkıntı yok.
Tamam. İlk atama yerim orasıydı. 2015 yılında göreve başlayınca zaten yaklaşık 2 yılda bir neredeyse yer değiştirdiğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir doğu bir batı, bir batı şeklinde görev yaptım. Tabii bunun da daha çok eşimin sayesinde <laughs> olduğunu söyleyebilirim. İdil'de bir yıl görev yaptım. En zor zamanlarında görev yaptım.
Hı hı.
Şu an çok güzel olduğunu arkadaşlarımdan öğrendim. Ve o zamanki tecrübelerimi değil de şimdi yeni edindiğim arkadaşlarımdan topladığım bilgilerle yardımcı olmak isterim. Ben İdil'i neden tercih ettim ondan bahsedeyim ilk önce.
Hocam öncelikle branşınızı sorsam size.
De. <laughs> Evet, İngilizce, evet, İngilizce branşım, İngilizce öğretmeniyim.
İngilizce. Hı hı.
İngilizce bu anlamda da çok güzel bir bölüm. Yani atama anlamında çok güzel bir bölüm. Sınıf, okul öncesi, DİKAP bunlar gerçekten de atama anlamında çok amaçlı ve aynı zamanda çok da avantajlı yerler, branşlar.
Hı hı.
İngilizce çok güzel bir atama yaptı ve zaten yaklaşık 1000 kişi kaydı.
Hı hı.
O zaman şehir operasyonları vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben atanamıyordum. Normalde kontenjan dahilinde bir puanım yoktu ama bir 200 kişi kadar bir kayma ihtiyacım varken 1000 kişi kaydı. Ve o yıl gerçekten benden sonraki insanlar da çok rahat bir şekilde atandılar diyebilirim. İdil'de görev yaptığımı söylemiştim. Cizre hakkında sorular geliyor.
Hı hı.
Cizre hakkında çok fazla bir bilgim yok. İdil havalimanına 15 dakikalık mesafede bir yer.
Hı hı.
Yani 20 dakika, 15-20 dakikalık mesafede taksiyle gidebileceğiniz. O zamanın ücreti 60-70 liraydı. Yani zannetmiyorum çok fazla değişmemiştir zaten. Çok rahat bir iletişim, ulaşımı vardı.
Hı hı.
Hala da <laughs> az önce konuştum, <laughs> bütün bilgileri aldım. Benim için önemli olan, yani üçüncü tercihimdi bu arada İdil. Önemli olan şey ulaşım, yani havalimanına yakın olması. Yani böyle farklı bir yer olup havalimanına uzak bir yer olmasını tercih etmek istemezdim.
Hı hı.
Nitekim evliydim zaten atandığımda da. Böyle devam gelme gidip gelme durumlarımız olacaktı.
Hı hı.
Yani benim olacaktı daha çok. Bu sebeple ben gerçekten İdil'i tavsiye ediyorum. Cizre de çok güzel bir yer. Şırnak'ın diğer ilçesi ama Cizre çok büyük. Yani nasıl bir okul gelebilir? Hani oradaki, nasıl anlatayım, öğrenci potansiyeli nasıldır bilmiyorum ama zaten birbirlerine çok yakın coğrafi özellikleri olan yerler. Cizre daha gelişmiş. Kolezyonu vardır, işte ne bileyim AVM diyebileceğimiz küçük bir yeri vardır.
Hı hı.
Oradan bir iki tane sağlık çalışanı arkadaşım olmuştu o yıllarda. Çok yoğun olduklarını söylemişlerdi. Şu an daha da yoğundur eminim.
Hı hı.
İdil'de ise o zamanlar sadece bir tane BİM varken şu an mesela 3 tane BİM, 4 tane de A101 varmış, 2 tane de şok varmış. <laughs>
Çok iyi, yeter.
Bunlar gerçekten İdil çok küçük bir yer. Buna rağmen bu kadar fazla yer olması, yani çok fazla alışveriş yapabileceğim bir yerin olması harika bir şey.
Hı hı.
Bizim zamanımızda sadece bir tane varken şu an bu kadar fazla bir sayıya ulaşması çok güzel. Yani İdil'deki o ortamımız da çok güzeldi. Birkaç tane soru vardı sizin yolladığınız, işte artılar eksiler.
Hı hı.
Yani böyle doğuda olduğunuzu hissedersiniz. Öyle ben size hani böyle pembe gözlükle falan bir şey söyleyemem ama çok yakın.
Hı hı.
40 kilometre. Yani canınız sıkıldığı zaman hop hadi gel kahve içmeye Midyat'a gidelim diyebileceğiniz bir yer.
Hı hı.
Midyat'ın da ne kadar güzel olduğunu anlatmama gerek yok zaten.
Evet hocam.
Orada ben ilçe merkezinde görev yaptım. İlçe merkez Turgut Özel Mahallesi'ydi. Benim okulum yakıldı. Bahsetmiştim, siz gördünüz hocam zaten.
Evet, gördüm hocam.
O oradan taşındı mı, sonraki akıbeti ne oldu bilmiyorum.
Talihsiz bir olay sonucunda hocamızın görev yaptığı okul şu anda mevcut değil.
Evet, mevcut olmayabilir. Yani farklı bir yere taşınabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an hani o zaman için biz eğitim öğretime ara vermiştik zaten. Başka bir okula misafir olmuştuk. Daha sonra nereye yapıldı hiçbir fikrim yok. Kalekol olarak şu an devam ettiğini duydum ama hani belki de yanına, arkasının önüne falan bir yerlere yapmışlardır. Yani artı diyebileceğim, yani umutlandırmak <laughs> istemiyorum ama İdil için Midyat'a çok yakın olması, aynı zamanda yani terörden birazcık daha uzak bir yer.
Hı hı.
Neden? Çünkü daha çok Süryanilerin yaşadığı bir yer. Yani kilise mesela 2 tane cami varsa 3 tane kilisesi vardır.
Hı hı.
Birazcık daha böyle halkı öğretmenim hani hocam hocam diye gezer. Yani her yerde böyledir. Tabii de bana çok sıcak gelmişlerdi.
Hı hı.
Öyle hani dışarıdan geldiğimiz için asla yadırgamamışlardı. Şu anda da zaten öyle.
Zaten hani artık hani benim gittiğim zaman 2015'ten bahsediyorum. Yani şehir operasyonlarının başlayacağı ya da başlama duyumlarının alındığı zamanlarda şu anla alakalı, yani bununla alakalı konuşmaya bile gerek yok.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok güzel bir yer olmaya başlamış, olmuş doğrusu.
Evet.
Onun dışında eksi diyebileceğim güvenlik açısından hiçbir sıkıntı yok. Yani ben kesinlikle tavsiye ediyorum İdil'e yazılmasını.
Hı hı.
Yani herhangi bir memur için. Yani bu sağlık çalışanı da olabilir.
Hı hı.
Takip ya da KPSS A'dan gelecek olan herhangi bir yerde olabilir. Yani herhangi bir bölüm de olabilir. Sağlık doktorları mesela hep genellikle dışarıdan da zaten. Yani orada böyle çok güzel bir ortam oluyor.
Hı hı.
Onu bence her memurun yaşaması lazım. Öğretmeni geçtim. Her memurun yaşaması lazım. Daha sonra zaten Batı'nın değerini daha iyi anlıyorsun.
Hı hı.
Doğu özlüyorsun. Değişik bir şey oluyor yani doğuda görev yapmak. Sadece uçuş problemleri oluyordu işte. Kar yağışı olunca nasıl döneceğim? Uçak birazcık daha pahalı oluyor. Yani uçak ücreti her yerde, şu an her yerde pahalı da.
Hı hı. Evet hocam.
Öyle bir şey oluyor. Kira olarak da yani o da çok iç açıcı değil. <laughs> Onu söyleyeyim. Şimdi bazı yer
Kiralık ev var mı hocam peki? Hani kiradan önce bazı yerlerde paranız olsa dahi ev mevcut olmadığı için ev bulmakta sıkıntı yaşıyor öğretmenlerimiz. Kiralık ev var mı?
şöyle, bunu şöyle bir parantez içerisinde söyleyeyim. Ben Çukurca'daydık geçen 2 yıl önce diyeyim. Çukurca'da kira ev bulamadık.
Hı hı.
Yani öyle bir şey yaşayamadık. Bir tane yeni bina yapılmıştı. Kapış kapış gidiyordu. Oradaki uzman çavuşlar, askerler, işte herkes ev arıyordu falan, öğretmenler. Yani biz şanslı bulduk.
Hı hı.
Çok da güzel bir evimiz vardı orada da. 1+1. Burada kiralık evle alakalı İdil'de özellikle. Yani orada gerçekten bir yaşam var. Az önce bahsettiğim gibi 4 tane A101 var. Hani benim bahsettiğim Çukurca'da bir tane A101 var.
Hı hı.
Yani düşünün. Başka hiçbir şey yok. Yani manav falan böyle çok iyi değil. Haliyle dolayısıyla yani hani düşündüğünüz zaman büyük bir ilçe olduğunu hayal edebilirsiniz. İki tane TOKİ yapılmış. Benim zamanımda TOKİ'lerde polisler kalıyordu daha çok. Güvenlik güçleri diyeyim daha doğrusu. Şimdi bir tane 2+1, bir tane 3+1'in bulunduğu iki binadan oluşan TOKİ'ler yapılmış.
Hı hı.
Bunlar birazcık daha ucuz ama ucuz olmasının sebebi şu.
Hı hı.
Elektrikle sadece ısınabiliyorsun. Yani nasıl anlatayım?
Doğalgaz yok hocam anladığım kadarıyla.
Zaten çok zor gelmişti oraya. Yani bizim olduğumuz zamanda bile yoktu. Yeni yeni mahallelere gelmiş.
Hı hı.
Kömürle ısınılıyordu.
Doğalgaz gelecek diye şey de yapmamışlar. Kömür de hani kömür de yapmıyor, almamışlar, satın almamışlar. Öyle elektrikle ısınıyorsun. Tabii elektrik ücretleri yüksek. Tabii TOKİ'deki kiralar da yani 500-600 lira içerisinde, yani 500-600 arasında. Ama tabii elektriği düşünmek lazım bu noktada.
Evet hocam çok haklısınız. Yani elektrik ve ısınma demişken hemen biraz iklimden konuşalım.
Evet,
Yani bu Van kadar, Ağrı kadar, Hakkari kadar Şırnak'ta da soğuk hissediliyor mu?
tabii hissediliyor ama yani kuru bir soğuğu var. Kar yağdığı zaman hani böyle yerde kum süresi çok az.
Hı hı,
Yazın sadece kum fırtınası oluyor.
hı hı,
Çok olduğu için. Yani zaten Şırnak ve Hakkari'de doğru düzgün ağaçlanma olayı yok. Yani hep böyle zaten bitki örtüsünden dolayı yani az çok bilirsiniz.
hı hı.
Yani böyle taşımsı, yani kayamsı diyeyim yani bitki örtüsüne.
Anladım.
Fazla ağaç yok, çok fazla yağmur yağmaz. Kar yağar, bir iki gün yağar. Gerçi bu lafa da artık çok inanamıyorum ama burası için aynısını söylemişlerdi. Malatya'dayım şu an. Bir iki gün yağar dediler. Bir yağdı Allah'ım 4-5 gün boyunca sanki bu kar.
Şu an iklimlerde değişiklik var hocam. Bunu fazlasıyla hissediyoruz yani.
Aynen öyle. Haliyle yani çok fazla kışı yaşamıyorsun. Kuru bir ayazı oluyor, soğuğu oluyor.
Hı hı,
Zaten belediyesi güzel çalışıyor. Yani öyle hani çok fazla olduğu için İdil'in çok yani çalıştığından dolayı sıkıntı yaşamazsınız.
hı hı. Anlıyorum. Peki hocam şimdi artılarından bahsettiğimizde kiralar bence çok uygun, ortalamanın bile altında ama ısınmayı tabii ki buna dahil etmiyorum.
Ama şunu söyleyeyim.
He,
Çok söyledim bunu. Şimdi daha mesela Alanya Caddesi var, Turgut Özal Mahallesi var.
TOKİ.
Ondan sonra Atakent Mahalleleri.
Hı hı,
Bunlar birazcık daha merkezde. Yani merkez dediğim şey pazar yerine yakın, okullar bölgesine yakın.
hı hı.
İşte ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün olduğu taraflar. Yani o müdürlüklerin olduğu yerlerdeki kiralar 850'ymiş mesela arkadaşımın kaldığı ev bir anda 1075 liraya çıkartmış ya da 1200. Yani bunun yanında bir de ısınma parası vereceksin. 3000 4000 rakamlarından bahsediliyor.
Evet.
Yani bunlar çok yüksek rakamlar. Ben Hı hı.
Evet hocam haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz. Yani o zaman arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki Şırnak'ta da kiralardan yüzümüz gülmedi. Burada da yine maaşın belli bir miktarını kiraya, ısınmaya ödüyoruz. Sosyal olarak hocam bir öğretmen nasıl vakit geçiriyor Şırnak'ta? Neler yapabilir? Midyat'a gitmek dışında hani sadece Şırnak, İdil içerisinde kafeler var mıdır?
Kafe mi dediniz?
Aha, kafelerden bahsediyorum.
Şimdi Öğretmen evi var bir kere orada. Öğretmen kışın kapanmış.
Hı hı.
Mesela bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Şu an kapalı olduğu söyleniyor. Artuk Bey kahvesi açılmış. Bu güzel bir şey. Bülent Börekçilik açılmış. Bu harika bir şey. Hamaloğlu. Hamaloğlu muydu ya orası? Evet, öyle bir kafe vardı. Orada canlı müziklerin olduğu, işte akşamları böyle birazcık kafanı dağıtabileceğin yerler var. Yani böyle nasıl anlatayım? Sadece bir cadde düşün. O caddenin içinde var kafeler zaten.
Hı hı. Hı.
Hamaloğlu da benim zamanımdan bir gelen güzel bir kafeteryaydı. Severdik oraya da giderdik, otururduk arkadaşlarla. Güzel zamanlar geçirmiştik. Canlı müzik olması harika. Müzik öğretmenlerimiz gidiyor zaten söylüyor. Onlara da ek bir gelir oluyor zaten. Bence gayet hani sosyal ortam açısından genellikle böyle insanlar, yani öğretmenler diyeyim ya da oradaki yaşayan memurlar, dışarıdan gelenler kendi içlerinde bir gruplaşma oluyor. Ya gruplaşma derken de hani yanlış anlaşılmasın.
Hı.
Yani herkese karşı açık bir kapıları var. Herkes girebilir. İstiyorsan doktor ol, istiyorsan öğretmen ol, istiyorsan asker ol. Herkes aynı anda aynı grupta bulunabiliyor ve hani böyle yadırganacak işte ya böyle dışlanacak hiçbir durum olmuyor. Hani sen öğretmensin, sen işte ne bileyim askersin denecek bir şey olmuyor. Yani müthiş bir ortam oluyor.
Hı hı.
Bence tercih edilebilir.
Genel olarak doğudaki bu hani küçük az tercih edilen ilçelerde hep aynı durum söz konusu. Sosyal hayatın çok yoğun olması, evet, insan arkadaşlıklarının çok samimi olması.
Yok.
Bence bu çok önemli bir faktör. Atıyorum bir şehir merkezinde görev yapıp da her akşam evde oturmaktansa küçük bir ilçede görev yapıp da böyle sosyal ilişkiler kurmak bence çok daha keyifli olsa gerek.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Hocam şehrimizin artılarını konuştuk.
Katılıyorum.
Sosyal hayat var, güvenlikte bir problem yok.
Yok.
Kiralar zaten her yerde aynı artık ona diyecek bir şeyimiz yok. Peki birazcık eksileriyle alakalı konuşacak olursak hani doğalgazın biraz sıkıntılı olması haricinde veli profili olabilir, öğrenci durumu olabilir. Hani bununla alakalı ne söylersiniz?
Yani şimdi doğudaki öğretmenin gördüğü değer başka hiçbir yerde olmaz diye düşünüyorum. Ki sabit.
Hı hı.
Batıdaki öğretmenlikle kesinlikle kıyaslamak istemiyorum ama doğuda daha bir el üstünde tutulursun.
Hı hı.
Yani daha böyle bir ne bileyim kapını yemekle falan gelirler. Yani hani böyle seni asla yalnız hissettirmezler. Veli profili yani sonuç olarak hani Eğitim seviyesi çok yüksek değil tabii ki. Hani ben o zamanlarda ki burada da hala her yerde vardır bu. Kız çocuklarına çok destek olmaya taraftarıyım. Erkek okumak istemiyorsa okumayabilir. Çobanlık yapar. Ona da ihtiyacımız var. Sıkıntı yok. Ama bir kız çocuğu okumazsa büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla yani onun okuması için ailesiyle görüşürsün. Ya bir sürü prosedür vardır. Bir sürü etiklik, bir sürü değer vardır. Hepsini aşama aşama gitmeye çalışırsın. Yani her yerde olduğu gibi şu anda da bu arada Malatya'da da köy okulunda görev yapıyorum.
Hı hı.
Oluyor. Yani profili düşük. Maalesef evet. Okuma yazma oranı biraz sıkıntılı. Aileler Türkçe bilmiyor. Evet. Ama bu her yerde olabilir. Yani İstanbul'un atıyorum Gazi Mahallesi'nde de vardır aynı şey.
Hı hı.
Yani bu her yerde var. Gittiğin yere bağlı. Köy okullarında daha çok hani böyle bu sıkıntılarla karşılaşırsın ama senin hayatını ya da senin yaşamını ya da senin mesleğini engel olacak hiçbir şey yok. Yani orada sıkıntı sadece bu olabilir. İletişim problemi olabilir. Tabii böyle bazı her yerde yine var bu.
Hı hı.
Çizgiyi aşmaya çalışan, işte seni her sınıf öğretmenleri için söylüyorum. Benim orada görev yapan sınıf öğretmeni arkadaşımdan gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Yani tam 6, 7'de, 8'de arayıp işte hocam ödevini yapmıyor bu ne yapayım şimdi falan <laughs> diye.
Hı hı.
Ve de oluyordu. Ya bu her yerde böyle bir şey oluyor. Yani eksi yanında nasıl bahsedebilirim? Yokluk var yani. Yani istediğin her sebzeyi bulamıyorsun. Bir kere o her yemeği pişiremiyorsun. Bu var. Yani senin gördüğün hani batı diyorum ama aslında batı derken Mardin de bana göre batıydı oradayken. Yani medeniyetti yani sonuçta. Tavuğu dışarıda böyle satıyorlardı açık açık. Ya böyle değişik, bana çok tuhaf gelmişti mesela. Hani
Bana da tuhaf geldi şu an.
çok böyle açık, yani açık hani paket falan değil. Böyle bir leğenin içinde tavuk böyle parçalara ayrılmış ya da belki de bütün ya da gözünün önünde yani istiyorsan böyle yoluyordu yani veriyordu işte. Öyle bir durumu vardı. Ama yani hani öyle bahsedebileceğim başka hiçbir olumsuz bir yanı yok. Dediğim gibi yokluk var.
Yani anlıyorum hocam. Bunun yani tavuğu böyle almak istemeyenler de artık dediğiniz gibi A101 varmış bir sürü. <laughs> Oralardan gidip alışverişimizi sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Ben verin artık yani yapacak bir şey yok. Hani pazarı uygundu evet ama yani var yani.
Evet.
Sonuçta pazar vardı. Çukurca'da pazar yoktu. Ne pazarı?
Hı.
Pazara gidemiyordum. Yani bir tane manav vardı. Dışarıdan sebze meyve geliyordu.
İdil'e gerçekten kurban olayım demiştim ya.
Hı hı.
Gerçekten İdil gerçekten o anlamda çok güzel. Yani ben memur olacak arkadaşlarıma hep yazıyorum, her zaman da söylüyorum. İdil'i kesinlikle tercih etmelisiniz. Mesela Ordu da vardır. Ordu'nun bir köyü vardır. Ama havalimanına atıyorum 2 saat. Ben ne yapayım onu? Ben pat diye gitmek istiyorum dediğin bir yer istiyorsan gideceğin yer belli. İdil yani. İdil'i tercih etmen lazım diye düşünüyorum. Orada da yokluk var, orada da yokluk var. Ama yani özellikle köy öğretmenleri için söylüyorum bunu tabii ki. Bu arada köy öğretmenleri için az önce böyle gözüm takılıyor.
Hı hı. Evet, soracaktım hocam size.
Var.
İdil'den köylere geliş gidiş.
Yani, servis var. Öğretmenleri taşıyan bir servis var. Her köyün servisi var.
Hı hı.
Çocuk servisi farklı, öğretmen servisi farklı.
Hı hı.
Servisi kullanabiliyorsun tabii ki. Yani servis var.
Anladım.
O servisi yakalaman lazım. Yani kaçırmaman lazım. Geliyorsun. Yani onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ulaşımla alakalı hiçbir problem yok.
Peki hocam. Silopi ile alakalı bir bilginiz var mı genel olarak hani?
Silopi'nin İdil'den daha iyi olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Hala değil. Yani hala öyle.
Anladım.
Şırnak Merkez de aynı şekilde. Hatta biz Cizre'ye gittiğimiz zaman kendi gözlemlerime dayanarak söyleyeyim. Evet, çok kötü.
Hı hı.
Yani yanında su var, işte ne bileyim suyun kenarında oturabiliyorsun. Kafeleri çok güzel Cizre'nin.
Hı hı.
Ama İdil gibi hiçbir yeri beğenememiştik oradayken. Silopi'ye gidememiştik. Bahsettiğim gibi şehir operasyonları var.
Hı hı.
İstediğin gibi kafana göre gezemiyordum. Biz bahar aylarında işte bu operasyonlar bitmişti, gezmeye başlamıştık. Daha çok işte Mardin, Batman bu çevre illeri gezmeyi tercih etmiştik. O sırada görmüştük ama yani dediğim gibi Silopi değil, Güçlü Konak mesela yoksulluk açısından çok daha geride.
Hı hı.
Yani oraya mesela şey de yok. Tu. Sordum, bilmiyorum dedi. Bilmiyorum diyorsa yoktur arkadaşım da. Güçlü Konak'ta şey yok. Türk Hava Yolları'nın servisi yok mesela.
Hı
Öyle bir sıkıntı var. Ama Cizre'ye var. Silopi'ye de var. Yani Havaş gibi bir havalimanından indikten sonra bir otobüse binip gidebilirsiniz. Ulaşımı kolay. Mesela İdil'e yoktu.
hı.
İdil'e gidemiyorduk. İdil'e gidemediğimiz için taksi, işte taksiciler kazansın mantığı vardı herhalde. 50-60 lira veriyorduk. Gidiyorduk yani.
Hı hı.
<laughs> Öyle bir şey oluyordu İdil için. Ama yani dediğim gibi İdil kesinlikle tercih edilmeli diye düşünüyorum. Bence orası Doğu'nun gizli kalmış bir yeri, keşfedilmemiş bir yeri. O da benim şansıma denk gelmişti ve çok güzel bir şekilde üçüncü tercihimdi bu arada. Hiçbir fikrim yoktu. Hiçbir şekilde yani bilmiyordum. Sadece bir arkadaşım, yani o da grup, Facebook gruplarından bulmuştum. Orada görev yapıyordu bir lisede.
Çok iyi arkadaşlar mutlaka yazın demişti.
Hı hı.
Yazdım, 3. tercihten geldi. Ben de buradan öneriyorum. Yazabilirsiniz. Yani havalimanına çok yakın olmasından dolayı diyorum tabii. Yoksa başka bir yakın yer varsa havalimanına <laughs> orayı tercih edebilirsiniz. Öyle.
Hocam çok güzel anlattınız gerçekten. Şırnak için genelde birazcık böyle ön yargılı yaklaşılabiliyor. Hani uzaklık olsun, işte geçmişte yaşanan.
Merkez olabilir. Şırnak merkez olabilir ama İdil öyle değil.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Hala öyle. Yani hala bu fikir baki. Ama geçmişte yaşanan şeyleri düşününce çok farklı. Şöyle söyleyeyim. Güz dönemi, yani benim ilk atandığım zaman güz dönemiyle bahar dönemi arasında bile böyle bir fark olamazdı.
Hı
Böyle bir fark olamazdı yani. Bu böyle benim anlatabileceğim, böyle sayfalarca anlatabileceğim bir konu. Konumuz da dışında kaldığı için de anlatmak istemiyorum.
hı. Hı.
Geçti gitti artık. Kimsenin de gözünü korkutmak istemem tabii ama yani kesinlikle yazılmalı diyorum.
Aynen öyle.
Başka bir şey demiyorum. Çukurca kesinlikle yazmayın. <laughs> Ama İdil
Çukurcalılar duymasın. <laughs>
yazabilirsiniz yani. O noktada kesinlikle pişman olmazsınız.
Evet, zaten şu an genel olarak hocam Doğu illerinde güvenlik açısından hani askerimiz sağ olsun bir problem hiç daha duymadık. Umarım da duymayız.
Orada mümkün değil.
Gerçekten.
Artık mümkün değil diyebilirim yani.
Evet hocam. Peki tercih yapacak olan arkadaşlara ne tavsiye verirsiniz? Nelere dikkat edelim? Neye göre tercih yapalım? Malum yarın şehirler belli oluyor bizim için.
Hı hı.
Çok heyecanlıyız. Buyurun, düşüncelerinizi çok merak ediyorum ben de.
Yani tercih yapacak olan arkadaşları bir kere dediğim gibi ulaşımı ilk başta yani göz önüne alsınlar. Ulaşım çok önemli. Kalacakları yer, yani bu memlekette ben nerede olacağım? Hangi okul olmalı? Hangi okulda daha rahat edebilirim? Okulun merkezine baksınlar. Ben öyle bir hata yaptım mesela yaparken. Yani hiç bakmadan diyeyim yazdım. Yani merkeze çok yakındı. O mahalleye, en yakın mahalleye yazdım ama çok berbat bir mahalleydi. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Okulu, mahallesine, her şeyine bakın ve dediğim gibi Facebook, Instagram grupları oluyor. Buralardan mutlaka insanlara yazı yazın. Yani soru sorun, cevap vermeleri.
Hı hı.
İlçe Milli Eğitim Müdürünü arayabilirler o taraftan almak için.
Hı hı.
Ben öyle yapmıştım buraya gelirken de daha önce. İdil Şube Müdürü bir arkadaşım var. Yardımcı olabilir aynı şekilde. İdil'i düşünenler olursa.
Dediğim gibi yani sosyokültürel özelliklerine daha çok bakılsın. Yoksa büyük bir depresyon yaşayabilirler.
Evet hocam, çok haklısınız. Son olarak bilginiz var mıdır acaba lojmanlar konusunda soru gelmiş. Lojman mevcut mudur?
Öğretmenler için mi?
<laughs> Öğretmenler için hocam.
Şöyle, bu soru çalışmadığım yerden geldi.
<laughs> Sorulardan geldi hocam. Yani bilmiyorsanız problem değil.
Yani yine o zaman için söyleyeyim. Çünkü bütün arkadaşlarım yani kendileri bir daire kiralayıp da oturdular. Lojman vardı. Ama lojmanda genellikle kendi insanları kalıyordu benim zamanımda. Hemen bir lise vardı.
Hı
Lisenin adını unuttum ama o lisenin yanında zaten çok kötü bir durumdaydı. Yani zannetmiyorum yenilememişlerdir. Milli Eğitim'in öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Onun yerine TOKİ'yi tercih edebilirler.
hı
Ya ama zaten gezip gördükçe, yani giden olursa inşallah o tarafa bakınca ya ben burada yaşamak istemiyorum der.
hı hı
Çünkü lojmanı birazcık daha dışarıda kalıyordu.
hı hı.
Daha çok diğer mahallelerine yönlenirler diye düşünüyorum.
Anladım hocam. Ağzınıza sağlık. Gerçekten ön yargıları yıkan, bizi böyle güzelce olumlu, pozitif enerjilerle dolduran bir konuşma oldu bence.
İnşallah
Buradan Şırnak düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Yani bize de gelebilir. 41'den giden de olabilir. Asla hani özellikle değil.
41'e şans bence yazın. 41 gerek yok yani 41'e. Ben açmamıştım.
Hı hı.
Gerek yok yani. 41'den gelen biri olursa oraya çok şanslı bir insandır derim ama 41'den başka bir yere giderse tabii bu %50'lik bir şans oluyor. İyi düşünülmeli ya. Bence benim dediğime takılın. Yani bana dua edersiniz.
<laughs>
Bir hayır duasını alırım yani. <laughs> Öyle bir şey olursa.
İnanıyorum ki bu yayını izleyen, YouTube'dan da izleyen öğretmenlerimiz gidip gördüğünde siz akıllarına geleceksinizdir ki şayet benim öyle olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Vakit ayırdınız. Dediğim gibi Maral Hocam'ı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Onunla iletişime geçebilirsiniz sanıyorum özel sorularınız için.
Oluyor. Çok iyisiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bana bu şansı verdiğiniz için, böyle insanların hayatına dokunacaksam benim için harika bir şey. Çünkü yaptığım iş bu. İnsanların hayatına dokunmak. Buradan da
Şu anda bunu yaptınız hocam.
meslektaşlarımın hayatına dokunabiliyorsam harika bir duygu bu. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok, çok güzel bir konuşmaydı hocam.
Sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.